Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz buji kablolarımızı ve bobinimizi nasıl kontrol ederiz? Ondan bahsedeceğim size. Arkadaşlar şimdi ateşleme kontrolünde tutup da illa hani bujileri sökmeniz şart değil. Kablolarınızı kontrol edebilirsiniz. Bir yön çizebilirsiniz kendinize. Hemen şöyle başlamak istiyorum size. Şimdi ben öncelikli olarak tabii onluk lokma elimdeki. Onluk lokmayla buradaki bu civatalarımızı söktük. Ben her zaman şöyle bir kenarda kıyıda köşede bir mıknatısım olur ben arkadaşlar. Böyle üstüne yapıştırırım. Ve hiçbir yere düşmezler, kaybolmazlar. İşimi sağlam alırım. Ben bunu sökmüştüm zaten. Ekotek kapağını alıyorum şöyle. Bir kenara koyuyorum arkadaşlar. Şimdi buji kablolarımızı bazen gidiyorsunuz bazı servisçi arkadaşlara. Ama öncelikle lafa başlamadan önce şöyle söyleyeyim. Kaliteli işi hakkıyla yapan, emeği ne kadarsa o kadar alan insanlara lafım asla yok. Sevgi ve saygılarımı gönderiyorum buradan onlara. Onlardan Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Ama onun akabinde ne yazık ki bazı fırsatçı tipler de var. Gidiyorsunuz işte arabanız tekliyor. Bu birçok şeyden dolayı olabiliyor ama o an işte aklına adamın buji olsa da olmasa da ya da ne bileyim ateşlemenizde bir sıkıntı olsa da olmasa da diyor ki size işte diyor buji değişecek diyor. Bujiyi değiştiriyor işte yok diyor olmadı diyor kablo değişecek diyor. Kabloyu da değiştiriyor. Ha diyor ki demek sadece bunda değilmiş diyor. İşte diyor ne bileyim işte debimetre diyor. Oksijen sensörü diyor vesaire. En azından siz buji kablolarınızı, bobininizi ya da bujinizi kendiniz kontrol edersiniz arkadaşlar. Gerçekten değişiyor mu değişmiyor mu bir karara varırsınız. Ona göre içiniz rahat eder ve ustanızı tanırsınız arkadaşlar. Şimdi ben arabayı çalıştıracağım biraz sonra size ve kamerayı elime alacağım. Buji kablosunun nasıl ateşleme yaptığını size göstereceğim. Buradan da siz zaten olayı anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum arabamı çalıştırıyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim arabamızı çalıştırdık. Arabamız şu anda rolantisinde keyifli bir şekilde güzel güzel çalışıyor. Çünkü her şeyimiz sağlam şükür yerinde yolunda. Buji kablolarım, bu buji kabloları zaten ithal arkadaşlar. Ateşleme gücü daha yüksek bunların. Tavsiye ediyorum. Orijinal buji kablolarından belki 50 lira daha fazladır ücreti ya da 100 lira daha pahalıdır ama değer, haberiniz olsun. Şimdi size söküyorum. Bujiniz çalışmadığı zaman da aynı arabanız tepkiyi verir ve tekler. Bakın. Bakın. Motorun başladı sarsılmaya. Ve şu anda kafa atıyor yani motor. Niye? Çünkü bujimden bir tanesi çalışmıyor. Ateşlemem iptal. Ama arkadaşlar Taktığım zaman normale dönüyor. Yani öteki şöyle de göstereyim size. Biraz daha net gözüküyor. Işık vuruyor vurmuyor bazı yerlere. 2 numaralı bakın. Motorum sarsılıyor. Şimdi bu kablonun size sağlam olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Hiç bujinizi sökmenize bile gerek yok. Açtınız kapağı, çektiniz, bakın. Şaseye götürüyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani elektroşok cihazı gibi çalışıyor ve çok güçlü ateşleme yapıyor şu anda. Yerine takıyorum ve motorum normale dönüyor. Şimdi arkadaşlarım, tabii sizi bu konuda uyarmam gereken bir durum daha var. Arabamı stop edeceğim. Ondan bahsedeceğim ve üstüne benim daha önce değiştirdiğim bujilerimden iki tane artanı var. Sağlam bunlar. GM'in. Orijinal bujidir bunlar arkadaşlar. Üstünde şu anda boş bujiler var. Zaten bu arabalar GM ya da boş bujileri tercih ediyor genelde. NGK'yı Japonlar da tercih ediyor. Çünkü NGK güzel bir firma ama Opel'ler genelde GM ya da Bosch tercih ediyor ve bu bujileri seviyor arkadaşlar bu arabalar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sizi uyarmam gereken bir husus, buji kablolarını araba çalışırken şayet çekerseniz şu ucunu dokunmaya kalkmayın. Ya da ne bileyim kendinize tutmaya kalkmayın arkadaşlar. Ya da şaseye yakın bir yerde elinizi koymayın. Çünkü çarpar. Yani ciddi çarpar. Allah'ın izniyle Allah korusun öldürmez kolay kolay bir aksilik olmadıkça. Ama elektroşok cihazına tutulmuşsunuz gibi hafızanızda hatırda kalan bir iz bırakır yani, <laughs> onu size söyleyeyim. Hoş bir durum olmaz. Arkadaşlar normalde ben size bujiyi söküp de göstermek isterdim aslında ama bujiyi sökecek şu anda düzgün bir lokmam yok. O buji lokması da alacağım. Yani genelde ihtiyaç duymadığım için almıyorum. Takım taklavatım var ama bu arabalar uzun uzun ara flash kol ister ve buji lokması uzun paso bujisi vardır. Buji lokma ister arkadaşlar. İşte cırcır kolla beraber sökebilirsiniz. <clears throat> Neyse ben size sökmüş gibi göstereceğim. Farz edin ki bu bujiyi motordan çıkarttık, söktük. Arkadaşlar bujinize baktığınız zaman zaten ateşleme yapmış mı yapmamış mı belli edecektir kendini. Ben daha önce bu bujileri niye değiştirdim? Ben motor, bunlar bayağıdır bende. Motor yaptırmadan önce arkadaşlar yağ yakıyordu arabam. İki tane bujimi yağlamış ve berbat kömüre çevirmişti. Ama diğer ikisi sağlamdı. Evet, o yüzden bu sağlam bujilere ben ne olur ne olmaz diye koyduydum bir kenara her ihtimale karşı. Daha sonra da buji, motor yaptırdığım için öyle bir kenarda kaldı zaten. Yalnız arkadaşlar tavsiyem size, buji değiştireceğiniz zaman işte bujilerinizden bir tanesi arıza yapmıştır, ölmüştür. Varsa maddi durumunuz, imkanınız arkadaşlar set halinde değiştirin. Yani dördünü birden değiştirin. Yani bir tanesini değiştirip diğerlerini eski bırakmamaya çalışın. Tavsiyem size. Ama tabii ki de bu olanaklara, o anki maddi durumumuza elverişli bir şey. İmkanınız yoksa tabii ki de o ölü bujiyi değiştirmek sizi kurtaracaktır.
Lokmanız var ve bujinizi söktüyseniz arkadaşlar, ki bujiyi sökerken de şuna dikkat edin. Bujiyi çok yavaş hassas sökün ve takarken de önce elinizle arkadaşlar oturtturun yani. Hani lokmaya takın bujiyi, elinizi oturtturun, boşluğunu alın. Yoksa yanlış diş takarsanız bujiyi ya da üst kapağı yalama yaparsınız. Bu sefer torna işlemi için bayağı bir canınızı sıkar sizin. <clears throat> Buji değişimlerine çok dikkat edin arkadaşlar. Kolay olacak bir mevzu değil bu. Kolay kolay diş sıyırmaz ama sıyırma ihtimali ve olabilen durumlar bunlar. Bujiyi takarken sökerken hassas takın arkadaşlar. Boşluğu elinizle alın her zaman. Şimdi akabinde arkadaşlar ben diyelim ki buji kablonuzu hiç bujiyi falan sökmeden test ettiniz. Az önceki gibi ateşlemeniz canavar gibi, şimşek gibi çakıyor böyle. Problem yok. Ama motorunuzda yine bir sarsıntı hissediyorsunuz, tekleme hissediyorsunuz arkadaşlar. Bujinizi buraya takın. Şöyle. Bujinizi oturtturun buji kablosuna. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Elinizi yaklaştırmayın. Ve buji kablosu bu şekilde sökükken, araba çalışıyorken kesinlikle arkadaşlar ateşleme sistemini yakıt sistemine yaklaştırmayın. Bu tehlikeli bir hareket olur. Allah korusun. Gaz kaçağı olur, benzin kaçağı olur, tutuşturur direkt. Adı üstünde ateşleme bu. Kesinlikle bu bölgeden uzak tutuyoruz arkadaşlar. Bu kontrolleri burada yapacağız arkadaşlar. Üst kapağımızın, külbütör kapağımızın üstüne yapacağız, tamam mı? Kesinlikle başka yere çevirmiyorsunuz. Size ciddi uyarımdır bu. Şimdi ben şöyle arabayı çalıştırmak için şöyle idareten koyuyorum bunu. Tabii bakın yine çekik olduğu için motorun böyle sallanarak çalışıyor. İşte bujilerinizden bir tanesi eskimişse, düzgün ateşleme yapmıyorsa ya da hiç ateşleme yapmıyorsa motorunuz böyle sallanır arkadaşlar. Bu da bir örnek olsun size. Şimdi çektim. Dışarıdayken şase almıyorken buji çalıştığını göremezsiniz. Ama şaseye yaklaştırırsanız arkadaşlar, bakın bujimiz canavar gibi. Canavar gibi, hiçbir sıkıntı yok. Eski bir buji olmasına rağmen bir de. Bujinizi söktünüz. Araba stop ettiğiniz zaman taktınız kablonuzun üstüne. Baktınız ateşleme var. Hem bujiniz sağlam, hem buji kablonuz sağlam arkadaşlar. Hem de bobininiz sağlam. Şimdi devam edelim konumuza. Şöyle koyacağım yine idareten. Şimdi eski bujimizi de çıkartalım yerinden. Tabii tek elle de biraz zor oluyor bu iş. Kablomuzu geri yerine oturtturalım. Taktık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bu mevzuyu niye anlattım size? Bilgilendirmek amaçlı anlatıyorum. Yani son dönemlerde birçok takipçimiz bunu istiyordu. İşte kablolarımızı nasıl kontrol edebiliriz? Bunun bir kolay yöntemi var mı? Çok kolay yani iki tane onluk lokma söktünüz. Az önce gösterdiğim şartlarda kontrol edebilirsiniz. Ki özellikle bir takipçimize söz vermiştim. Hani bunun videosunu çekeceğim diye istemiş çünkü kendisi. Ama ne yazık ki arkadaşlar biraz yoğun çalışıyorum. Hani bu Şeyden dolayı eksik personel çalışıyoruz. Ne zaman işe gelip geleceğim belli olmuyor. Uzun aralıklarla çalışıyoruz arkadaşlar. Geldiğim zaman ister istemez yorgun oluyorum. Ya da ne bileyim bebeğimiz var, ailemiz var. Biraz vakit geçirmeye çalışıyorum bunları derken video çekiyorum, çekemiyorum ya da gecikebiliyor. Ya da ne bileyim izinli oluyorum arkadaşlar. Tam <laughs> video çekeceğim. Antalya'nın havası hiç belli olmuyor. Antalyalılar bilir. Bir gün güneş cayır cayır yakar. Ertesi gün öyle bir yağmur başlar ki sanırsınız ortalığı sel alıyor, yıkılıyor zannedersiniz. O da öyle denk geldiği oluyor. Videoları çekemiyorum. Bir de şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Yani şu son dönemlerde YouTube bana bildirimleri tam göstermiyor arkadaşlarım. Yani siz mesaj yazıyorsunuz bana. Atıyorum YouTube'da bir tane bildirim gözüküyor bana. Açıyorum, bir tane mesajı gösteriyor ama tesadüfen öteki videolara gezdiğim zaman bir bakıyorum 8 tane mesaj yazılmış. Ve ben buna cevap vermemişim ve benim haberim olmuyor arkadaşlar. Kimisi bir saat önce, kimisi bir gün önce, kimisi işte bir ay önce falan olmuş olabiliyor. Arkadaşlar beni maruz görün. Benimle alakalı bir durum değil bu. Ben çünkü elimden geldiği kadar size yazıyla falan dönmeye çalışıyorum. Mesaj atıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Fırsatım varsa video çekmeye çalışıyorum ama görmediğim zaman arkadaşlar gelmediğini zannediyorum. Ve YouTube bana bunu bildirim olarak göstermiyor hepsini birden. Ne yazık ki gecikebiliyor. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ama dediğim gibi benlik bir durum değil. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışan bir insanım çünkü. Onun akabinde arkadaşlar <clears throat> bazen tam videoyu yüklüyorum. YouTube'da yüklendi diye arkadaşlar telefonumdan siliyorum. Hafıza değer kaplamasın diye. Ama tam hafızadan da siliyorum, bir bakıyorum video hata veriyor. YouTube yüklenmemiş oluyor ertesi gün ya da ertesi gün bir teknik bir sıkıntı oluyor. Yani böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bu kesinlikle sizi es geçtiğimden, ihmal ettiğimden değil. Bilginiz olsun. Son olarak da şunu ekleyeyim. Hatta şunu söyleyeyim. Bunu araya sıkıştırayım. Son olarak da diye söyleyeceğim söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu videoyu niye çektim size? Dediğim gibi gittiniz bir yere. Yani size buji kablolarınızın değişmesini söyleyen birisi varsa, bobininizin değiştirmesini söyleyen birisi varsa ateşleme bobininden, ne bileyim işte bujilerinizi değiştirmesini söyleyen birisi varsa bu gerekli mi gereksiz mi? Ondan sonra sizin anlamanız için dediğim gibi çakal insanlar da var. Faydalanmaya çalışan bu tip şeylerden. Bu çakal insanlar sağlam parçanızı söküp tekrar size başka parçalar satma amacıyla böyle şeyler yapabiliyor arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, kaliteli ustalarımızı tenzih ediyorum. Onlardan Allah razı olsun diyorum. Bunun için bu videoyu size hazırladım arkadaşlar. İlk arada ve hatta şu an arabamı bineceğim, işe gideceğim. Bu araya sıkıştırdım. Geç kalacağım <laughs> arkadaşlar. Son olarak da bazı arkadaşlarımız diyor ki işte abi diyor ben diyor işte diyor arabanın diyor ne bileyim gaz pedalını söker misin diyor. Bana gösterir misin diyor. Nasıl söküldüğünü görmek istiyorum diyor. İşte kimisi diyor ki abi diyor kapağın zutunu söker misin diyor. Kimisi diyor direksiyonu söker misin? Kimisi şurayı böyle söker misin falan diyor. Arkadaşlar ben arabanın her yerini her dakika sökemeyeceğim gibi takdiriniz. Bir de buna zamanım oluyor olmuyor. Hani zamanım olsa, boş vaktim olsa, ne bileyim YouTuber olsam, sadece bu işle uğraşsam arabayı size baştan sona keyifle parçalar geri söker takarım arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok ama ben de çalışan, evini geçindiren bir insanım. Ve Yeri geliyor dediğim gibi aileme vakit ayırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ama akabinde direksiyondan bahsetmişken direksiyon mafsalımızla alakalı bir çalışma yapacağım. Onu en kısa zamanda yapmaya çalışacağım ilk fırsatta. Havaların güzel gittiği ve izinli olduğum bir güne denk gelirse arkadaşlar. <clears throat> Ama tabii düşün, Allah razı olsun, birçok takipçimiz var. Seven arkadaşlarımız var. Ben de onlara selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Herkes arabanın bir yerini sökmemi isterse her an sökemeyebilirim arkadaşlar. Ama dediğim gibi keyfi fırsat bir durum olursa, keyfi bir zamanım vaktim olursa benim için de zevkli olur. Neden olmasın yani? Bir şeyler yapmaya çalışabilirim size yön çizmek adına, yardımcı olmak adına. Ama yapamazsam maruz görün. Elimden geldiği kadar zaten anlatmaya çalışıyorum. İşte şöyle yapın, böyle yapın, şuradan kaynaklanır, böyle kaynaklanır diye size yön çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yorgunluk var üstümde. Unuttuğum bir şey olabilir, insanlıktır. Atladığım bir şey olabilir. Sizin eklemeniz bir şey oldu, eklemeniz istediğiniz bir şey olduğu zaman alta yazın. Merak ettiğiniz, ilaveten sormak istediğiniz şeyler olursa yazın. Cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. En kısa zamanda dönüş yapmaya çalışırım. Size sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşmak sizin takdirinize kalmış. Ama ve lakin tabii beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Buna saygım sonsuz. Gene de canınız sağ olsun. Bir şey demiyorum ama beğenip paylaşırsak ihtiyacı olan herkese arkadaşlar daha fazla ulaşmış olur. Daha fazla yardımcı olmuş oluruz. O yüzden sizin takdirinize bırakıyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.